Hayatların derinliklerine birlikte iniyoruz. Bu kanalda sanatçılardan iş insanlarına, futbolculardan devlet adamlarına kadar iz bırakan tüm hayatların bilinmeyen yönlerine ışık tutacak, dönüm noktalarını ve ardında bıraktıkları izleri keşfedeceğiz.
Sırrı Süreyya Önder, Türkiye siyasetinin en kendine has isimlerinden biri. Nüktedan konuşma tarzı, milletvekilliğinin yanında senarist, yönetmen ve yazar kimlikleri, Türkmen bir ailenin mensubu iken Kürt siyasetinde yer alması, bir zamanlar hüküm giymiş olup son dönemde meclis başkan vekilliği yapması, onu sıra dışı bir siyasetçi kılan özelliklerden birkaçı.
Daha on altı yaşındayken cezaevine girmişim. Sizden demokrasi dersi alacak en son kişi. Gelin lan hele, ölümden öteye köy var mı? Ağaçları kestirtmeyeceğiz.
Niye içeride bu insanlar? Ne yap?
Bizim dizimiz toprağa cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar.
Değmez bunu. Ben hükümetin düşündüğü gibi düşünmek zorunda mıyım?
Mazlumun ahı devirir şahı. Çok daha güzel, çok daha özgür, çok daha iyi bir ülkeye uyanacağız.
Sırrı Süreyya Önder bin dokuz yüz altmış ikide doğdu. Kürt nüfusun yoğun olduğu Adıyaman'da Türkmen bir ailede büyüdü. Babası Türkiye İşçi Partisi'nin kurucularından, dayısı ise Nurculuk Hareketi'nin kurucusu Said Nursi'nin talebelerinden. İlk gözaltına alınması lisedeyken, Maraş katliamına karşı bir eylemde. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Türkiye'yi sarsan darbe esnasında Sırrı Süreyya Önder, Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde on sekiz yaşında bir öğrenci. Ertesi yıl siyasi çalışmalarından dolayı tutuklandı, işkence gördü, yedi yıl Mamak cezaevinde yattı.
Öyle hapisle, zindanla da korkutamazsın. Biz zindanlardan gelmişiz. Bu memlekette siyaseten mahkum olmakla siyasi iktidarın sahibi olmak arasındaki fark kıl payıdır. Kıl payı.
Hapishane yılları sonrasında kamyon şoförlüğü, fotoğrafçı çıraklığı gibi çeşitli işler yaptı. Kendi anlattıklarına göre sinemaya, okumaya, yazmaya ilgisi hep yoğun oldu. iki bin altı onun için bir dönüm noktasıydı. Beynelmilel isimli uzun metraj çok ses getirdi, birçok ödül aldı. Film bin dokuz yüz seksen askeri darbe dönemini mizahla anlatıyordu. Senaryosunu yazan ve yöneten Sırrı Süreyya Önder'di.
Efekti orada keseceğiz. Sen ama
Ardından O Çocukları, F tipi film, Düğün Dernek, Yeraltı gibi daha birçok yapımda senarist, yönetmen, senaryo danışmanı ve oyuncu olarak yer aldı. Bir Gün ve Radikal gazetelerindeki köşe yazıları ve televizyon ekranlarındaki tarzıyla Türkiye kamuoyunun dikkatini çekmeye başladı.
bizim millet de bir acayip ya.
Diyelim fazla Zülfiyar'a dokunmuyor.
İslamcı muhafazakar yayınlarda alışılagelmedik solcu bir figür olarak tartışmalara katıldı, röportajlar verdi. iki bin on bir yılı onun için yine bir dönüm noktasıydı. Emek, Özgürlük ve Demokrasi Bloğu'nun İstanbul'dan bağımsız milletvekili adayı olarak meclise girdi. Barış ve Demokrasi Partisi'ne katıldı. iki bin on üçte Halkların Demokratik Partisi'nin kurulmasıyla daha da önemli bir isim haline geldi. Partinin hedefi Kürt siyasetini ve Türkiye'nin sol muhalefetini aynı çatı altında birleştirmekti. H D P eş genel başkan yardımcılığı yaptı. Alışıldık kalıpların dışında siyaset yapmasıyla esprili diliyle dikkat çekti.
Sayın Önder, esprili konuşmanızla biraz da gergin ortamı yumuşatmanız için buyurun.
Gezi Parkı eylemlerinde yer alan ilk milletvekili Sırrı Süreyya Önder'di. Parktaki ağaçları sökmeye başlayan iş makinelerinin önünde durdu. Omzuna biber gazı kapsülü isabet etti, tedavi gördü. Ancak ilerleyen günlerde bazı kesimler B D P'lilere eylemlere yeterli katılım göstermeme eleştirisini yöneltti ve bu durumun o dönem devam eden çözüm süreciyle ilgili olduğu yorumları yapıldı. Sırrı Süreyya Önder hem partisini hem de bu yorumları yapanları eleştirdi. Sırrı Süreyya Önder, iki bin on üç iki bin on beş arasında çözüm süreci olarak adlandırılan dönemin en önemli isimlerinden biri olarak öne çıktı. P K K lideri Abdullah Öcalan'ın hapis yattığı İmralı cezaevine ve Kandil'e giden ekipler içinde yer aldı. iki bin on üç Nevruz'unda Öcalan'ın silahlı unsurlar sınır dışına çekilsin çağrısını halka Türkçe olarak duyuran kişi oldu. iki bin on dört ve iki bin on beş Öcalan mektuplarının Türkçesini okuyan da.
Sayın Öcalan diyor ki, mazlumların özgürlük ve nevrozu kutlu olsun.
iki bin on beşte Dolmabahçe Mütabakatı'nda on maddelik bildiriyi okuyan yine Sırrı Süreyya oldu. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinden sonra süreç sona erdi. H D P seçimlerde büyük bir başarı elde etse de barış rüzgarları yerini siyasi fırtınaya bıraktı.
Barışa tahammülü olmayanlar en büyük provokasyonu burada yaptılar.
Aralık iki bin on sekizde terör propagandası yapmak suçlamasıyla tutuklandı, cezaevine kendi teslim oldu. iki bin on dokuzda tahliye edildikten sonra iki bin yirmi üçte tekrar DEM Parti'den İstanbul Milletvekili seçildi. T B M M Başkan Vekilliği görevinde sık sık esprili müdahaleleriyle gündeme geldi.
Mahmut Bey de üzülmesin. Benim hukuk benim hukuk tahsilim alaylı. Burada da sabıkalı kontenjanından bulunuyorum. O yüzden rahat ol yani.
Aralık iki bin yirmi üçte genel kuruldaki birleşimi yönettiği sırada fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. iki bin yirmi dörtte M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a yönelik çağrısı sonrası adı yeniden İmralı ile anıldı. Gezi Parkı'nda eylemcilerle polis barikatı önünde İmralı'da P K K lideri Abdullah Öcalan'la veya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Dolmabahçe'de. Sırrı Süreyya Önder, Türkiye yakın tarihinin kritik dönemeçlerinde hep orada oldu.
O arkadaşı dışarı çıkarın yanınızda.
Bir başka hayatın perde arkasında buluşmak üzere. Unutmayın, her başarı bir geçmişin eseridir. Hoşça kalın, takipte kalın.